Arkadaşlar, şimdiki maddemiz de ikinci maddemiz batış sonrasında nasıl toparladığımız. Şimdi tabii daldan dala atlayıp ve gereksiz bilgi sahibi olmayan insanların yorumlarından etkilenip parayı %95'ini kaybettikten sonra birkaç tane adımım oldu. Ben borsadan vazgeçme niyetim hiçbir zaman olmadı. Çünkü ben buranın sistemini çözeceğime, parayı nasıl kazanabileceğime, nelere yatırım yapmam gerektiğine başaracağıma inanıyordum. Bu şekilde bir yol izledim ve bir miktar para bulduktan sonra tekrardan başladım. Başladıktan sonra özellikle takas ve derinlik de satın aldım arkadaşlar o süreçte. Yani kağıtlardaki süreç nasıl işliyor, hangi kademede ne oluyor, kimler alıyor, kimler satıyor, ben bunu biraz olsun da en azından öğrenmek istedim. Ve bu şekilde bir yola girmiş oldum. Tekrardan hiçbir şekilde yorum okumadım arkadaşlar. Ne Twitter'dan, ne Telegram'dan, ne Investing'ten kağıtlarla alakalı yorumlara hiçbir şekilde bakmadım. İlk önceliğim bu oldu. Doğru gördüğüm, doğru bulduğum, verilerine inandığım bir kağıda yatırım yapıp kar edene kadar bir hedef koyuyordum. Hedef gelene kadar bekleyeceğim diyordum. Ve bu şekilde yaparak parayı çok daha hızlı katladım. Çünkü neden? Dediğim gibi sakin kafa, sakin analizle çok daha güzel kağıt bulabiliyorsunuz. Kağıt kriterlerini, nasıl kağıt seçtiğimi hepsini ilerleyen maddelerde zaten anlatacağım. Ancak dikkat etmemiz gereken en büyük husus, sosyal medyalarda yapılan yorumlara kulak ardı edeceğiz. Hiçbir şekilde bunlara kanmayacağız arkadaşlar. Muhakkak ki güzel yorumlar yapanlar vardır. Ancak kağıt seçiminde önceliğiniz kendiniz olsun. Kendiniz araştırın. Belli başlı verileri zaten borsa size sağlıyor. Bakın arkadaşlar, borsanın içerisinde yıldız pazar var, ana pazar var, alt pazar var, POIP'i var. Yani işlem öncesi pazarlar var. İşte bilançosu sıkıntılı olan sıkıntılı firmaların kategorilerinin farklılaştırıldığı alanlar var. Yani zaten bütün verileri, bütün her şeyi size sunulduğu bir yerde kağıdı siz çok rahat seçebilirsiniz herhangi bir kimseye ihtiyaç duymadan. İşte biz çok hırslı girdiğimiz, hızlı bir şekilde para kazanalım modunda olduğumuzdan kaynaklı işte orada hemen bu kağıda girelim, %20 oradan alalım, %50 oradan alalım moduna, işte öyle olmuyor. Borsa bizden %20, %50'yi alıyor. İşte bu hataları yapmadığımız müddetçe çok güzel para kazanabiliyoruz. Ben de parayı erittikten sonra ki benim batışım şu şekilde arkadaşlar. Ben ilk de koyduğum parayı batırdım. Daha sonra almış olduğum evi sattım arkadaşlar. Aldığım evi de koydum. Onu da kaybettim. Bindiğim aracımı sattım. Çok acı bir şey ki aracı verirken bile gözlerim dolmuştu yani. Ama aracı da verip koydum, onu da batırdım. En son çare dediğim gibi belki onu da batırabilirdim ama Burada daha sakin, daha iyi hareket etmem gerektiğini öğrendikten sonra dışarıdan bir rakam buldum ve onları dahil ettim. Sistemi çözdüğümü düşündüğümden kaynaklı ki sistemi çözmek dediğim şu arkadaşlar, hangi kağıda yatırıp para kazanabilirim? En azından bunu artık anlayıp kavradığımı düşündüğüm anda bu şekilde hareket ettim ve tahminlerin ötesinde çok yüksek seviyelere kadar gelmiş oldum. Ve bu harekete bunu öğrendiğimden beri devam ediyorum. Ve o zamandan bu zamana da her zaman kar yazıyorum arkadaşlar. Sizin portföylerinizde zarar yazabilir. Yani seçmiş olduğunuz kağıtlarda muhakkak ki zarar yazabilirsiniz. Hemen bunu elden çıkartmak yerine ya da şu düşünce oluyor genelde bana gelen yorumlar ve sorular bu şekilde. Ya işte biz enflasyona karşı paramızı, değerini koruyamadık. Zaten paramız tekken mesela dışarıdaki enflasyona karşı içeride de zararımız var. Hepten paramız eridi. Arkadaşlar borsada paranızın erime ihtimali yok. Siz doğru kağıtta olduktan sonra siz birebir katlasanız dahi bir sonraki seçtiğiniz kağıtta birebir de siz kendi ana paranızın üstüne 3 daha koymuş olursunuz. Bu yüzden siz kendi kazançlarınızı düşük görmeyin arkadaşlar. Yani siz buraya dahil olduğunuz 1 milyonla, 10 milyonla, 10 bin lirayla fark etmez. Sizin burada her kazancınız bir sonraki kağıttaki sizin katlamalı şekilde giden kazancınız. Bu yüzden işte enflasyon artıyor, dışarıda fiyatlamalar geldi, biz burada yerimizde saydık gibi görmeyin. Burada milyonlarca insanın yatırımı var. Binlerce patronun dışarıda gayrimenkule ya da tutulabilir bir şeye, dövize, altına yatırım yapamadığı dünya kadar rakamları var. Yani bizim eridiği gibi onların da eriyor. Ve şirketler her zaman emin olun ki dışarıdaki enflasyona karşı, altın getirisine karşı, döviz getirisine karşı aklınıza gelebilecek bütün yatırımlardan çok daha fazlasını verir borsa. Bu yüzden yapmanız gereken tek şey doğru kağıdı seçip sabırlı, sakin hareket etmek. Bu kadar. Kendinizi de iş yerindeki boşluklarda, hafta sonlarında, ekonomi konusunda okur yazarlığınızı arttırmak. Yapacağınız işte ekonomi dergileri, gazetelerde bulunan ekonomi köşelerini, zaten internet gibi bir elimizde kaynak var. İstediğiniz her şeyi bulabilirsiniz anında. Bunları araştırarak zaten istediğiniz, arzuladığınız bilgileri edinebilirsiniz. Ancak Dediğim gibi doğru kağıtta sabır sizin hiçbir zaman enflasyona karşı da eritmez ya da altın döviz getirisine karşı da eritmez. Arkadaşlar ben size birkaç tane mesela örnek vermek istiyorum borsa yatırımlarıyla alakalı. Tabii ki süreç içerisinde hangi kağıdın nereden nerelere kadar geldiğini, zamanında benim yaptığım yatırımların kağıt üstünde tutsaydım nerelere kadar geleceğini, sabırlı olsaydım. Bunları da örnekleyeceğim. Ancak mesela Vestel'in grafiğine bakıyorum şu anda. 1999 yıllarında 1 liradan hatta bir yıl öncesine bile gittiğiniz zaman 50 kuruşlardan yaklaşık olarak 84-85 liraları bu sene görmüş bir kağıt. Şimdi 20 yıllık süreçte katlamasına bakar mısınız yatırımınızı? Tabii ki diyeceksiniz ki 20 yıl biz bir kağıtta nasıl duralım? Biz zaten 10 katı, 3 katı, 2 katı kazanmış olsaydık satardık. Tabii ki bunlar olabilir. Ancak ben zaten borsadaki yatırımların nereden nerelere gelebileceğini örneklemeye çalışıyorum. Borsada doğru kağıda yatırım yaparsanız, örnek veriyorum arkadaşlar, Vestel gibi ya da Ereğli'yi de anlatacağım şimdi. Ereğli gibi kayıp yaşamazsınız. Portföyünüzde kayıp görmezsiniz. Ancak bu son seneye baktığımız zaman işte 84-85'lerden kağıdı almış bir yatırımcı şu anda kağıt 47 lirada, neredeyse %50 kayıp görüyor portföyünde. Şimdi buradan satarsa zararda. Ancak bundan baktığınız zaman bir yıl önce kağıt 20 liralardaydı. 20'den 85'e geldiği zaman da 4 kat kazandırdı. Şimdi siz burada sabretmeyip bu kağıdı buradan verdiğiniz takdirde belki bir yıl sonra bu kağıt 250 lirada olacak. Kaç kat kazanmış olacağınız kağıttan siz zarar etmiş olursunuz. İşte bu hatayı yapmadığınız takdirde doğru kağıtlara, yani güvenilir firmalara, güvenilir kağıtlara, verileri iyi olan kağıtlara yatırım yaptığınız zaman kaybetme şansınız olmuyor. Tabii ki bir süre portföylerde herkes zarar görebilir. Şu son düşüşlerde bizim de hepimizin portföyünde zarar görünüyordu. Yeşil kağıtlar belki 10 tane de 15 tane de bir tanedir. Başka yok. Şimdi bir süre zarar göründüğünden dolayı da aa ben kaybettim, bittim, mahvoldum demeye gerek yok. Bakın Ereğli Demirçelik pandemi döneminde bu kağıt 5,5'lara kadar inmişti arkadaşlar. Şu anda kağıt yaklaşık 45'lerde. Sadece geçen sene 3, 3,5, 4 dolaylarında lot başı temettü verdi. Şimdi biz bu kağıdı buradan, bakın Ereğli'yi buradan aldığınızı varsayalım. Şimdi Ereğli belki 1-2 yıl sonra belki lot başı 10 lira 15 lira temettü verecek. Siz hangi dışarıdaki yapacağınız hangi yatırımda 3 yılda 4 yılda maliyeti amorti edecek yatırım yakalayabilirsiniz ki? Ama borsada böyle. Her an nakite dönebileceğiniz, temettü alabileceğiniz, yatırımınızın direkt hesabınızda olduğu, elinizin altında olduğu yatırım alanından bahsediyoruz. Doğru hareket hiçbir zaman zarar yazdırmaz. Doğru kağıtlarda kendinizi iş yerinden asgari ücretin 2 katı, 3 katı, 4 katı bile alıyor olsanız buradaki doğru yatırımlarınızla kendinizi kısa vadede emekli edebilirsiniz ki ben yaklaşık olarak söylüyorum 27 yaşında kendi maddi özgürlüğümü elime aldım. Artık daha rahat, daha iyi hayata bakabiliyorum. Herhangi bir iş yerinde çalışmıyorum. Kendi işimi, kendi yatırımlarımın takibini yaparaktan geçiniyorum.